Yepyeni bir yaz ortasında I Know What You Did Last Summer tekrar sinemalarda. Tam 28 yıl sonra. 1980'li yıllar slasher türünün en parlak yıllarıydı. 1990'larda artık yavaş yavaş tüketmişti herkes o filmleri. Fakat 1996 yılında senarist Kevin Williamson öyle zekice bir iş yaptı ki Scream. 1996'da korku dehası Wes Craven'la beraber Scream türü yeniden canlandırdı. Tam da o sırada film çok tutunca slasher türüyle biraz alay eden, kendiyle dalga geçen ama yeniden aynı heyecanı yaratan Scream'den sonra bir sonraki yaz 1997'de yine Kevin Williamson'ın senaryosuyla I Know What You Did Last Summer patlamıştı. Filmin devamı da gelmişti ve o yıllarda ard arda Scream tutunca Scream 2 de geldi. I Know What You Did Last Summer geldi. Hatta Urban Legend vardı. Bunlar 90'ların en büyük slasher filmleriydi. Arkasından I Still Know What You Did Last Summer'da o dönemin popüler R&B şarkıcısı Brandy oynamıştı. Böyle popüler filmlerde bazen şarkıcılar oynarlar biliyorsunuz. Bizim 80'li yıllarda Türk filmlerinde olduğu gibi. Ama 1997'deki I Know What You Did Last Summer'ın tadı bambaşkaydı. Jennifer Love Hewitt'i hatırlarsınız o filmden. Şimdi burada göreceksiniz, kocaman olmuş. Ve Freddie Prinze Jr. da yine kocaman. O yılların Ray ve Julie karakterleri yıllar sonra geri dönüyorlar. Bu benim korku sineması fanatiği olarak en sevdiğim işlerden biri. Onları tekrar görmek. Tıpkı Wes Craven'ın Elm Sokağı'nda Kabus filmindeki Nancy karakterini yıllar sonra Wes Craven's New Nightmare filminde görmek gibi. Ya da Neve Campbell'ı yeniden çekilen Scream filmlerinde görmek gibi. Şimdi yenisi gelecek Scream filminin 7.si ve orada Neve Campbell'ı yine göreceğiz bir çığlık kraliçesi olarak. Ve bu filmde de ilk filmin kadrosundan Freddie Prinze Jr.'ı Ray karakteriyle ve Julie'yi Jennifer Love Hewitt'i görmek inanılmaz keyifli. Ama bu filmde biraz daha farklı bir noktada karakterler daha büyükler. Dikkat ettim, merak ettim, dikkatimi çekti. Hakikaten de bu korku sinemasında slasher türünde genelde kurbanlar ister kampta olsunlar, ister bir sır saklasınlar, 20'lerinde genç yıldızlar olurlar. Burada biraz daha büyükler. Sonradan baktım, kontrol ettim ki haklı çıktım kontrol ettiğimde, yaşlarına baktığımda. Çünkü o dönemde final kızı olarak Jennifer Love Hewitt 19-18 yaşındaydı düşünürseniz. Bir de onları tabii yıllar sonra daha olgun görmek hem nostaljik bir tat veriyor hem de biraz hüzünlendiriyor açıkçası beni. Çünkü o filmin kurbanlarıyla aynı yaşlardaydım filmi seyrettiğimde 1997 yazında. Ve gerçekten de türün en keyifli filmlerinden biri olmuştu. Aynı başarıyı sürdüremedi. Çünkü o dönemde hatırlarsanız Kevin Williamson ve Wes Craven ard arda 3 tane çığlık filmi yaptılar. Hepsi de gayet başarılıydı. Hatta biraz yıllar geçtiğinde Julia Roberts'ın sevgili yeğeni Emma Roberts'la bir psikopat olarak tanıştığımız Çığlık 4'ü çekmişlerdi. İki filmden sonra I Know What You Did Last Summer bir üçüncüsünde aynı başarıyı yakalayamadı. Hatta direkt videoya verildi. Bu filmde çok daha şiddetli bir katille karşılaşıyoruz. Bu filmde daha kanlı sahneler var ve bu film özellikle ilk filmin sahnelerine göndermelerle dolu, nostaljik göndermelerle dolu. Bir diğer taraftan bazı öldürme sahnelerinde, sürprizi bozmadan söyleyeyim, Çığlık filmine de göndermeler var. Yani filmin içinde hem Çığlık'a hem I Know What You Did Last Summer'ın ilk filmine göndermeler var. Bu açıdan müthiş bir nostalji ama yeni nesli ne kadar yakalar çok emin değilim. Filmin içinde yeni iletişim biçimlerimizle alakalı küçük espriler de var. Örneğin Danica adında bir karakter var. Biraz influencer gibi. Influencer ağzıyla da konuşuyor. Hatta o kadar kendiyle meşgul ki çok trajik anlarda bile açıkçası yine kendinden bahsediyor ya da saçma sapan şeyler yapıyor. Sürekli bir kendiyle meşguliyet içinde. O karakter dışında özellikle Julie karakterinin, bizim ilk filmdeki final kızımızın profesör olarak travmalar üzerine konuştuğu bir sahne var ki o sahneyi görmeniz lazım. Çok tatlı orada. Olgun bir final kızımız var artık, kocaman olmuş. Bu noktada filmin nostaljik olduğunu söyleyebilirim. Yeni nesil için çok daha eğlenceli, çok daha şiddetli, hatta biraz daha fazla kanlı olduğunu söyleyebilirim. Ama filmde bazı enteresan karakterler vardı. Onlardan bir tanesi Tyler adında bir karakterdi. Bana kalırsa Tyler karakterini çok çabuk harcıyorlar. Çok da sürpriz bozmadan devam etmek istiyorum. Ama filmin sonunda özellikle Marvel filmlerinde olduğu gibi filmin künyesi akarken, krediler akarken biraz bekleyin, sabredin. Çünkü yine bir nostalji var. Ama bana kalırsa filmin en keyifli nostaljilerinden biri ilk filme gönderme yaptığı bir kabus sekansıydı. O kabustaki sürprize bayıldım. Yine ilk filmle alakalı çok enteresan sürprizlerin içinde bana göre en güzeli oydu. Bu filmde bir kadın yönetmenle karşı karşıyayız. Kadın yönetmen olarak şiddetten çok da kaçınmamış. Bayağı şiddet var. Ama filmin yazarı Sam Lansky eğlenceli dili yaratırken özellikle sahnelerde baya baya ilk filme gönderme yapmış. Özetle bu filmin nostaljiyle dolu bir film olduğunu, korku sineması fanatikleri için çok keyifli bir film olduğunu ve bir yandan da yeni nesil için ne kadar ilginç olacak bilemeyeceğimi söyleyebilirim. Sonuç olarak I Know What You Did Last Summer umarım iyi bir gişe yapar, gişe yakalar. Türün en güzel filmlerinden biriydi. Bu yeni filmde de televizyon dizisini de yaptılar biliyorsunuz. Aynı o dönemde nasıl Çığlık tutup da karşımıza çıktıysa şimdi de Çığlık tekrar sinemalara geldi ve büyük başarı elde etti ya yıllardan sonra. Hatta yedincisi geliyor. Aynı yoldan şimdi de I Know What You Did Last Summer'ı seyretmiş olduk. Bu filmden sonra bakalım Urban Legend'da gelecek mi?
Ama filmin sürprizlerini çok seveceğinizi düşünüyorum. Tür açısından klişelere uyan, hatta heyecan da yaratan ama katili tahmin etme konusunda dolu şüphe yaratmasına rağmen sonlara doğru çok da meraklandırmayacak derecede tahmin edebileceğiniz bir katille karşılaşacaksınız. Bana göre korku sinemasını seven herkes bu filmi çok sevecek. Diğerleri için ne kadar anlam ifade eder hiç bilmiyorum.